MAVİ YGM sisteminde yer alan araç kayıt sistemi ile antrepoya giriş ve çıkış yapan araçları kayıt altına alabilir ve elektronik imza kartı marifetiyle imzalayarak bakanlık sistemine beyan edebilirsiniz. Bunun için AN68 işlemleri başlığı altında yer alan araç giriş çıkış başlığını tıklayınız. Açılan ekranda öncelikle sözleşmenizi seçmelisiniz. İlgili sözleşme kapsamında daha önce kaydı yapılan araçlarla ilgili plaka veya belge no bazında aramalar yapabilirsiniz. Bu işlem için tarih, plaka veya belge no girişi yaptıktan sonra sağ tarafta gerekli gördüğünüz ilave kriterleri de işaretleyip listele butonunu tıklamanız yeterlidir. Kriterlere uyan bir kayıt varsa alt bölümde listelenecektir. Yeni araç kaydı için yine ilgili ekranda yer alan Yeni Araç Kayıt butonunu tıklayınız. Açılan ekranda yön alanından girişini yaptığınız eşyanın giriş ya da çıkış olup olmadığını seçelim. Belge No bölümüne tanıtımını yaptığımız aracın taşıdığı eşyanın beyan edildiği beyannamenin tescil numarasını yazalım. Plaka alanına da aracın plakasını ve varsa dorse bilgilerini girdikten sonra, yükleme boşaltma tarih ve saat bilgisini de beyan edip, kaydet butonu ile kaydımızı gerçekleştirebiliriz. Kayıt yaptıktan sonra aynı belge kapsamı başka bir araç girişi söz konusu olacaksa üst bölümde yer alan "Aynı beyan farklı araç" butonu ile, eğer aynı aracın başka bir beyanname kapsamı eşya taşımasını da kayda almak istiyorsanız bu kez "Aynı araç farklı beyan" butonu ile mevcut kaydınızı çoğaltabilirsiniz. İlgili butonu tıkladıktan sonra değiştirmek istediğiniz alana girişi yapıp tekrar kaydet diyerek yeni kaydınızı oluşturmuş olursunuz. Araç girişlerini dilerseniz Excel'den de aktarabilirsiniz. Bunun için İşlemler menüsünden Excel'den aktar butonunu tıklayıp ilgili ekrandaki link üzerinden şablonu indirip doldurarak Excel formatında çoklu aktarım da yapabilirsiniz. Manuel ya da Excel aktarım yöntemiyle araç kayıtlarını oluşturduktan sonra tek bir kaydı elektronik imza ile imzalamak için ilgili satırı seçip İşlemler menüsünden İmzaya Gönder butonunu, girişini yaptığınız ve henüz imzalanmamış tüm araç kayıtlarını imzalamak için tümünü imzaya gönder seçeneğini kullanabilirsiniz. Kuyruğa eklenen araç kayıtlarının imzalanması ile ilgili imzalama videosunu izlemenizi tavsiye ederiz.